Eğitimlerde Şerif abi.
Evet Resul Hocam, şimdi buradaki çevirme tekniğinde tekrardan.
Şimdi tokat atmak, nokta fren koymak basit gibi görünse de uygulama olarak kas yapın alışmadığı için yapamıyorsun.
Evet.
İlk başta direksiyonu en hızlı nasıl çevirisini gösterdik arkadaşa.
Evet.
Onunla alakalı direksiyonun her zaman 12 noktasından çevirme sağlayınca kırıklık sağlandığı için kolda hızlı oluyorsun ve yorulmuyorsun. Ama şuralardan çevirirsen kol bir düzleşiyor, sonra katlanıyor. Görüyorsunuz. Orada da kol yine yoruluyor. O yüzden burada sen sürekli hareket yapacaksan, manevra yapacaksan 12'den alıp çevireceksin. Şimdi doğruyu öğrettik. Sadece bir direksiyon çalıştır, göster.
Bir ayak hareketlerini söylemiştin hocam.
Çevir yine. Çevir. 12'den, 12'den, 12'den doğru, doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun.
Güzel.
En hızlı direksiyon çevirme yöntemi budur. En güçlü olduğunuz, en az yorulduğunuz kısım budur.
Bravo.
Bu şekilde çevirmeniz gerekiyor. Fakat burada arkadaş direksiyon şu anda gayet iyi ama o oldu. Hani şu anda benim hıza eriştin. Tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Teknik aynıdır. Ben öğrenince erişirsin. Ama ayak hızı çok yavaş. Şimdi biz tam direksiyonu üst noktadan çevirmeye başladığımızda frenle beraber aynı senkronizasyonda çeviriyoruz. Şimdi onu geliştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yap bakalım. Olmaz. Frene çok sert vuracaksın.
Oradaki ayak nasıl olmalı hocam? Yakından bir daha anlatırsan.
Şu şekilde ayağını bir çek, şöyle göstereyim. Şu ayağını bak. Şu fren ya.
Evet.
Buna vuracak ve çekecek. Ama en hızlısıyla vuracak. Şu anda ben biraz uzak kalıyorum.
Tamam.
Ve çekecek. O hareketi ikisini birleştiremiyorlar.
Tamam. Ben yakından alayım. Siz anlatın hocam.
Sen evet aynen. Bir ilk başta vur çek, vur çek. O olmaz. Çok yumuşak ya. Tekme at resmen. Ama kalma üzerinde. Saniyelik çek. Hemen. Olmaz, yavaş. Olmaz. Bir daha. Biraz daha. Bak üzerinde kaldığını fark ediyorsun değil mi? Kalma. Ve güçlü değil. Ayağını biraz daha açıktan vur. Sağ ayağını biraz daha aç, yukarı kaldır. Daha iyi tekmelersin. Tekmele. Heh bu. Ama kalma. <laughs> Hemen çek. Evet bir daha. Evet fena değil. Şu anda çok iyi değil ama fena değil. Şimdi ikisini uydur bakalım. Tam üstüne vururken direksiyon çevireceksin. Ayağın üstüne vururken. Evet güzel. Gaz yok. Sadece tokata vuracaksın ve çekeceksin. Gaz pedalı yok. Evet güzel. Bir daha. Bak senkronizasyon hatası vardı. Bir daha. Bir daha. Kaldın. Frenden kaldın. Bir daha. Tamam güzel. Şu anki yeterli. Daha bozmayacağım çünkü sürekli yapacağımız bir hareket. Ama yapamadığında olmadığını, yaptığında süper olduğunu göreceksin. Biraz uğraşacaksın. Geriye al arabayı.
Hocam şimdi bunu yaptık. Birazdan bunu engel karşıtı mı kullanacağız?
Aynen aynen. Şu anda yaptığı şeyi kaçma olarak kullanacağız.
Şu gördüğümüz birazdan. Tamam.
Paralel kaçma. Hadi bakalım bir dene. Tamam.
Evet. Teşekkürler hocam.
Yavaşla yap ilk başta. Düşünme fırsatı olsun.
Güzel bir bilgiydi.
Bir 20 ile 30'da çalış, tamam mı? Tamam geri gel.
Tamam.
Geri gel biraz. Ne yapacağını biliyorsun. Tam üstüne bastın, çevirdin. Bu kadar. Gaz yok. Frene bas ve bırak. Tamam.
Evet, ben de burada bir ara vereyim. Diğer bölüme geçtiğimde tekrar biraz egzersiz çalışması yapıyorsun orada. Evet Resul Hocam, güzel bilgilerdi. Adım adım gidiyoruz gerçekten. Yani profesyonel sürüşte adım adım gidiyoruz.
Şimdi tamamen yetiştiriciliği çekiyoruz. Şimdi biraz daha hızlı olarak yap.
Evet.
Biraz daha hızlı gel.
Evet.
Gel devam et. Devam et gazla. Biraz üzerine git. Korkma, bir şey olmaz. Kaçar. Güzel.
Evet.
Frende biraz uzun kaldın. Kalma. Frende kalma. Hemen çek.
Şimdi az önceki çalışmayı burada engelin hemen önünde deneyecek sürücü.
Güzel.
Bravo.
Fazla kalma. Biraz kalıyorsun. Geç çekiyorsun. Hadi.
Evet, sonra zaman zaman biraz daha tabii hızlanıp daha seri bir şekilde de bunu deneyecek. Şu an ilk iki, üçüncü hareketi yapıyor ilk defa.
Fazla kalma. Kalıyorsun. Dışarıdan görüyorum. Kalma.
Evet, bakalım yakından.
Güzel.
Bir de karşı.
Ne kadar yakın mesafeden kaçtığını gördünüz.
Evet. Hocam bir de karşıdan çekeyim. Hız arttırabilir mi bu arada?
Arttırır biraz daha. Şimdi değil.
Evet, bakalım şimdi değil. Hocamın dediğine göre.
Güzel.
Vay, bravo.
Şimdi hızlan.
Gerçekten inanılmaz. Yani bu teknikler hocam gerçekten inanılmaz yani.
Aynen.
Biliyorum.
O yüzden diyorum ya, boş yani.
Yani anlattığınız tekniklerin %51'i size ait. Bunu da bilsinler.
Aynen.
Resul Hoca teknikleri bunlar. Bakın gördüğünüz gibi. Yani YouTube'da çok videolar izliyorum ama böyle detaylı anlatanı da görmedim açıkçası. Ben bunu da söyleyeyim size. Yani emeğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ne demek?
İzleyenler için de güzel bilgiler. Yani hocamı da yakından tanısınlar. Engin bilgisinden faydalansınlar diye ben de bugün rica ettim. Kırmadı beni. Buyur Rıfat hocam gel. Yakından gör dedi. Bir belgesel olsun. Biz de bir belgesel niteliğinde bunları çekiyoruz. Evet. Gerçekten.
Bak bırakamadın. İyi bırak. Yaklaş, iyi bırak. Noktayı koy.
Hocam en ufak detayı affetmiyorsunuz gerçekten.
Ama öyle güzel olsun ki yetiştirin. Oo, olmaz. Çok kaldın. Çek şunu ya. Çekince özgür bırak lastikleri, aksın.
Evet, bizim için çok iyi olan dediğimiz olayı hocamız hiçbir şekilde beğenmiyor. Demek ki gördüğü farklı noktalar var burada.
Bırak aksın lastik.
Tabii onun tespitleri önemli.
Tamam gel. Gel birazdan başka bir şekilde deneyeceğiz. Gel. Şimdi Rıfat Hocam, bu teknik 3 boyutlu 4 boyutlu şekli var ve aşırı derecede kaliteli.
Şöyle güneşe alayım. Heh.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunu nerede kullanırsın biliyor musun başka? Hani böyle karda buzda eğitimler veriyorlar, diyorlar şöyle yap böyle yap falan filan ya. Onlar da yalan. Tamam mı? Hani bir kısmı doğru. Yüzde ama sana şunu açık söyleyeyim, 60'ı yalan. Neden? Eğer sen tokat freni buzda yaparsan ne olur sence?
Arabanın kontrolünü kaybedersin.
Hayır, buzu kırarsın.
<laughs> Çok ilginç hocam.
Motor önde değil mi? Önde. Biz neden yararlanıyoruz? Ağırlığı ön lastiklere veriyoruz ve ön döndüğü için arka sabit. Ön döndüğü için yön vermesini sağlıyoruz. Sen bu tokatı bir kere yaptın, buzun üzerindesin. Ne yapıyorsun? 400-500 kilo çünkü önünde motor var ve buzu kırmaz mı? Kırar. Baktın buzda istediğin yöne gidemiyorsun. Bir tane tokat yaptın, olmadı. Bir tane daha yap. Olmadı, bir tane daha yap. Olmadı, bir tane daha yap. Yön alırsın. Düz gidip bir şey vurmazsın. İkinci bir şey. Bizim yaptığımız en büyük hata, duvara doğru gidiyor adam. Bir şeye doğru gidiyor. Tamam mı? Freni bırakmıyor ya. Orada işte yanına geçiyor. Sen artık bunu öğrendin. Kaçabiliyorsun ama buzu da kırıyorsun. Şimdi bir de şöyle bir mantık var. Çok acayip bir bilgi var. Onu birazdan anlatacağım. Yanlış bir bilgi. O yanlış bilgiyi vereni de çok görmedim. Tamam mı? Ama çok mantıklı bir şey anlatacağım. Sonra onun yalanını da anlatacağım. Yalan olduğunu. Bu arada sol ayak frenle ilgili bazı anlatımlar var. Çok profesyonel kameralarla, çok iyi yerlerde, şartlarda yapılmış. Sol ayak freni de yanlış kullanıyorlar. Biz şu anda bir aşamasını gördük. Ama onu başka aşamalarda da kullanıyoruz. Onları da anlatacağım. Yani aslına bakarsan bizde çok bilgi kirliliği var. Adama nedenini sorduğunda zaten adam devam ediyor anlatmaya. Ama nedenini anlatmıyor. Çünkü o neden yanlış bir neden. Adam farkında değil. Anlatabiliyor muyum? Öyle olduğunu düşünmüş, duymuş. Ama burada işe yaradığını her şeyin görüyorsun. Şu anda çekim yaptı. 1 santimetre yanından çat çat diye geçtiğini gördü. Ki o kadar becerikli yapamadı. Ama şu anda fena değilsin ama bu yeterli yine değil. Zaten biz bunu başka bir boyutta şimdi kullanacağız birazdan. O yüzden bunu tekrarlayacağın için orada mecburen çok iyi olacaksın. <laughs> Tamam mı? Onu da söyleyeyim. O yüzden gerek duymadım. Daha devam edeceğim. Yoksa şu anda doğru bir iş tam değil. Zaten fark ettin sen de.
Evet, frende takılıyorum hocam.
Frende takılıyorsun.
Fren.
Takıldığın için de yanından şöyle geçiyor ama bıraksan hemen dönecek. Anlatabiliyor muyum? O eksiklik var. Tamam mı? Ama yine de kaçmanı sağlıyor çünkü bırakıyorsun. Ama o yeterli değil. Nokta tam değil. Tokat da tam değil işte. Noktayla tokat. Tokat atıyoruz ama noktayı koyuyoruz. Orada itibaren kaçması lazım. Birazdan devam edeceğiz. Tamam mı? Şimdi ben başka bir şeye geçeceğim. Burayı bitiriyorum. Ama dediğim gibi bu çalışma zaten devam edecek. Farklı bir anlamda.
Tamamdır hocam.
Buzu da anladın.
Anladım hocam.
Kar buz yap. Tokat at, yön alırsın. Tamam.
Evet, teşekkürler Resul Hocam. Birazdan bir başka bilgiyle karşınızda olacağız.
Şimdi.